Arkadaşlar selamlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başta ve kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi yeni man tge 5160 modelini inceleme Man Mapar Otomotiv'e geldik. Sizleri hiç bekletmeden bu canavarın incelemesine doğru geçelim. Evet, geldik man tge 5160 modelinin yanına. Sizlere bu aracı detaylıca anlatmak istiyorum. Bu araç yenilendi. Biliyorsunuz ki bu araç Crafter'la beraber ortak bir üretime sahip. Her iki araç da yenilendi. Yeni makyajı yüzüyle geldi demek isterdim ama ön tarafta ve dış tarafında genel itibariyle değişiklikler yok. Hatta çok ufak, sadece burada tamponda bir düz detaylarımız veriliyor. Radarımız genişletilmiş çünkü bu araçta ekstra olarak güvenlik paketleri eklendi GSR2 sonrası. Artık dolu dolu araçları ticarilerde görüyoruz. Bu konuda ben de çok seviniyorum. Kanalım içerisinde ticari araçlara önem veriyorum. Kendim de ticari araçları seviyorum, biliyorsunuz ki bunu kemik kadromuz biliyordur. Sizler de daha öncesinde bu kanala rastlamış olabilirsiniz. Onun için şimdiden söylüyorum ki kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Aynı zamanda bu aracı da satın almak için açıklamada bıraktığım numara ile Man Mapar Otomotiv'e ulaşabilirsiniz karşımızdaki modeli satın almak için. Şu an için 5160 karşımızda, şasi modeli karşımızda. Crafter yönüne baktığınızda Crafter'da herhangi bir şasi seçeneği bulunmuyor. Sadece paneli van ve minibüs okul servis paketleri geliyor. Ama MAN istediğinizde, TG istediğinizde ise karşınıza şasi modelinde çıkıyor. Özellikle de bu modeli seçmemiz güzel oldu. Şu anda Türkiye'de bir ilki yapıyor olabiliriz arkadaşlar. TG üzerinde bahsedecek olursam Crafter'a baktığımızda aralarında farklılıklar var. TG modelini tercih etmenin aslında en büyük nedenlerinden biri farklılık. İç tarafta farklılıkları, dış taraftaki farklılıkları. Genel itibariyle bir Crafter'la bir yere gittiğinizde sizlerin karşısına herkes bilir bu aracın Crafter olduğunu, ama bir MAN'la gittiğiniz zaman tabii ki ticari araçlar ne kadar önemli bilmiyorum ama insanlar bir sorar sizlere bu araba ne diye, MAN böyle arabamı üretiyor. En azından ilgi odağı olmuş olursunuz. Bu konuda ticari kullanıcıların mutlu olduğunu biliyorum çünkü teknolojiler geliştikçe, araçlara ekstra detaylar eklendikçe bu tarz özellikler donanımlarda önemseniyor. 5160 modeli çift teker bu araç. Arka tarafa baktığınızda çift teker detaylarını burada görebiliyorsunuz. Şasi olarak geliyor. Karoserini siz daha sonrasında kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Ön tarafta görüntüye baktığımızda makyajlı modeliyle beraberinde bu araçta neler değişti derseniz ön tarafta herhangi bir değişikliğimiz net olarak yok. Sadece alt tarafta tamponumuzda bu kısmı düz bir şekilde veriliyor. Daha öncesinde plakalık kısmı biraz daha öne çıkmış oluyordu. Bu araçta o detay değiştirilmiş. Harici farklı detayımız yok. Radarımız genişletilmiş, sis farı gelmiş, halojen farlarımız var. Şu an için gelen araçlara baktığımızda PremLion, yani en bas paketi şeklinde geliyor. Zaten en bas paketi baya baya dolu araç. İç taraftaki farklılıkları çok güzel. Sadece eksik olarak baktığımızda bir deri direksiyonumuz yok. İç tarafta birkaç eksikliğimiz daha var. Onlara bakacağız iç tarafa geçtiğimizde. Dış tarafta sadece far eksiği var.
Bir diğer dolu paketlerin haricinde PremLion ve LX olacak şeklinde orta paketi var ve bir üst donanımdaki bir paketi daha var. Ona da aynı zamanda erişebiliyorsunuz. Bir ay sonra yaklaşık o paketler de gelmeye başlayacak. Yani 2025'te o araçları da görmüş olacağız, dolu araçları. Şu an itibariyle gelen araçlar PremLion Bas pakette geliyor. Dolu bir araç almak istediğinizde Crafter'da Comfortline modelini sadece sizlere satışa sunuyorlar. TG modeline baktığınızda ise dolu paketleri ayrıca ülkemize geliyor. Dolu bir araç almak isterseniz, LED far almak isterseniz tabii ki Crafter'da da opsiyonlar vardır illaki ama dolu, deri direksiyonu vesaire birkaç detaya daha baktığınızda man tge modelinde sahip olabiliyorsunuz. Ön detaylandırma alanımız böyle. TG modeliyle beraberinde burada ekstra bir panjurumuz ekleniyor bu araçta. Gayet güzel görünüyor. Piyano black detaylarımız var ön tarafta. Bu görüntüye aşinasınızdır diğer modellerden. Sizlere elimden geldiğince detaylı bir şekilde araçları sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu tarz araçlar incelemesi YouTube'da olmuyor biliyorsunuz ki. Desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere bu tarz güzel araçları, yeni makyajlanmış araçları sunmaya çalışıyorum. Yan tarafa baktığımızda hemen burada 5160 detayını görebiliyorsunuz. Gri detaylandırmalarımız verilmiş. Ön tarafta burada jantlara baktığımızda ise bu araç çift teker olduğu için bu şekilde bir jant tasarımı geliyor. Eğer ki tek tekeri satın alırsanız yani 3180'de şurada görebileceğiniz bir jant tasarımı beraberinde geliyor ve de tek teker geliyor 3180 modelinde TG'nin. Ön tarafa baktığımda davlumbaz işlerine tabii ki disk frenlerimiz gelmiş. Davlumbaz işleri plastik olarak gelmiş. Süspansiyon sistemi gayet güzel. Crafter daha öncesinde kullanmıştım ve de çok memnundum ben. Sizlere fiyatından da biraz sonra bahsedeceğim. Süspansiyonu, aracın gidişi, direksiyon hassasiyeti, binek araç neyse sizlere o aracı sunuyor. Tabii ki illaki farklılıklar vardır, binekle kıyaslamamız doğru olmaz. Ama neredeyse binek araç kullanım hissi veriyor bu araçlar size. Özellikle VAG grubu bu konuda çok başarılı. Ayna kapaklarına baktığımızda büyük ve genişletilmiş bir ayna kapağı var bu araçta. Karoser de eklendiğinden dolayı şasi araçlarda biraz daha genişletilmiş veriliyor. Herhangi bir elektrikli katlanan aynamız yok. Dolu paketlerde geliyor. Yan tarafa baktığımızda bakalitlerimiz devam ediyor. Panel vanda burada düz bir şekilde bakalitler devam ediyor. Burada diğer araçlar da var. Bunlar makyaj önceki versiyonlar. Onlardan dolayı çekmedik. Hani neden o aracı çekmediniz derseniz diye şimdiden söylemiş olayım sizlere. Yan tarafta da bizleri plastik kapı kolları karşılıyor. Dış tarafı genel itibariyle böyle. Arka tarafa doğru şasi merak edenler olursa geleyim. Zaten herhangi bir farklılık yok. Bu araç bir tır olmadığı için arka tarafta hiçbir detayımız yok. Bu araç bir tır olsaydı ekstra damperidir, körükleridir, bir sürü burası kalabalık olurdu biliyorsunuz ki. Ama bu araçta öyle değil. Sadece makaslı bir sistem. Arkada 4 tane tekerimiz, ayrıca hissetmemiz var. Şasisi bu şekilde. Orta tarafta egzozumuzu, filtresini görebilirsiniz. Yan tarafta akaryakıt bölümünü görebiliyorsunuz. Ve de şaft tünelini burada görebiliyorsunuz. Arkadan itişi tabii ki bu araç. Arka tarafına stoplara doğru da gelmek istiyorum. Stoplara geldiğimde ise burada bir man detayımız ve stoplarımız bu şekilde mavi detaylı bir sistemde gelmiş. İçerisinde de halojen detaylandırmalarımız bulunuyor. Man bu detayları güzel yapmış. Mesela böyle şasi olarak baktığımda uzun bir araç, çift teker diyorsunuz. Arka tarafta da bu arada park sensörlerini görebiliyoruz. Arka tarafta herhangi bir geri görüş kameramız var mı?
yok. Arka tarafta plaka aydınlatmalarımız ekstradan eklenmiş. Dolu dolu bir araç satın alıyorsunuz. Bunu söylememiz lazım. Sizlere fiyatından da bahsedip iç detaylandırmalara geçmek istiyorum. 2.052.000 TL bir anahtar teslim fiyatı var. Bu Kasım ayı için geçerli. Aralık ayında herhangi bir değişiklik olursa yorumlar kısmında belirtmiş olurum sizlere. Ön tarafta kaput altına baktığımızda ise herhangi bir amortisörlü kaputumuz maalesef ki bizleri karşılamıyor. Ki ticari araçlarda genel itibariyle böyledir arkadaşlar. Baktığımızda kocaman motorumuzu görebilirsiniz. 2018 sonrasındaki araçlarda illaki farklılıklar motor bölümünde vardır. Aynı zamanda Crafter ve bu motoru kullanan kullanıcılarımız var ise yakıt tüketimi konusunda veya bir diğer motor performansı konusunda tecrübeye sahip olan kişiler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmasınlar. Üst tarafta bir ses izolatörümüz, burada da bir hava girişini görebilirsiniz. Motor iç kısmına tüm havayı da zaten ön kaput altından aktif havalandırmalarla bu araç yapabiliyor. Kaput kısmını da böylece kapatabiliriz. İç tarafa geçtiğimizde ise hemen kapımızı açalım ve buradaki kapı iç detaylarından sizlere bahsetmiş olalım. Kapı iç detaylarımızda herhangi bir farklılık yok. Bir önceki makyajsız önceki versiyonlarla aynı. Burada bir kapaklarımızı görebiliyorsunuz. Teslim aldığınızda bu kapaklar takılıyor ön tarafa. Gayet de güzel şık duran bir kapaklarımız var. Tabii ki bunlar virüs versiyonlarda veya farklı versiyonlarda değişiklik gösterebiliyor. Ön tarafta plastik detaylandırmalarımız var. Burada kilitleme açma tuşlarımız. Buraya da baktığımızda iki adet açma tuşlarımız bulunuyor. Isıtmamız var fakat herhangi bir katlanan aynamız yok. Bir adet hoparlörümüz var. Tekrardan saklama alanlarımız devam etmiş. Saklama gözü olarak bu araçlar gayet iyi. TG modeli ben de kullandığım zamanda, Crafter kullandığımda gayet iyiydi. Saklama alanı olarak iç tarafta zaten genel itibariyle ticari araçlar bu konuda başarılı. İç tarafa geçmeden önce bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Bu araçta makyajlanmış sonrası versiyonlarda burada far kumanda modülümüz değişti. Şöyle görebilirsiniz. Autofar'ı alabiliyorsunuz. Autofar da artık standart olarak geliyor. Ön arka sislerimiz de bulunuyor. Koltuklara baktığımızda ise bel destek sistemi de bulunuyor. Elektrikli verilmesi çok güzel detaylardan biri olmuş. Manuel bir koltuğumuz var. Yükseltmesi, alçaltması hepsi manuel. Herhangi bir burada kilo ayarı var mı? Kilo ayarlı koltuk bu araçta gelmemiş. Ve iç tarafa doğru geçelim. Şu makyajlanmış aracın detaylandırmalarına bakalım. Bu araç bir şasi ve çift teker olmasına rağmen sizlere burada jant kapakları veriliyor arkadaşlar. Ekstra olarak bunları da takabiliyorsunuz. Bu jant kapağını zaten uzun zamandır eski Sprinter'larda, eski Crafter'larda, eski Man TG modellerinde hepsinde görüyoruz. Aynı jant kapağı hala devam ediyor arkadaşlar. Ticari araçlarda genel itibariyle bunlara önem göstermezler. Ama gene de iyi mi iyi. İç tarafa geçtiğinizde tekrardan sizlere burada ekstra olarak paspas takımı da veriliyor tabii ki. Ve de burada bir kit sizlere veriliyor. İlk yardım kiti olarak bunlar veriliyor sizlere. Ve iç detaylandırmalara başlayalım. Kapımızı kapatarak tüm detaylandırmalarını sizlere bahsedelim. Kokpit tasarım tabii ki yenilendi. Yeni makyajla beraberinde elektrikli bir park freni eklendi. Multimedyamız değişti. VAG grubunun diğer araçlarında gördüğümüz bir yeni göğüslüğe geçildi bu araçta. Manuel vites seçeneğiyle gelmiş. Otomatik vites seçeneğini satın aldığınızda ise burada herhangi bir vitesimiz verilmiyor sizlere. Artık o da güncellendi. Direksiyon arkasında bu yeni VAG grubunda gördüğümüz detaylandırmalar ekleniyor. İncelememize sol taraftan başlamak istiyorum. Tutamacımız verilmiş. İniş binişte sizlere konfor yaratması için yapılmış bir detay. Ayrıca burada piyano bile gri detaylandırmalar var.
Buralarda malzeme kaliteleri tamamıyla plastik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ticari araçlarda genel itibariyle böyle herhangi bir yumuşak detay göremezsiniz. 0,5'lik bir su sığacak kadar bir kısım verilmiş. Ve de bu araçta bir yenilik daha, orta tarafa doğru geldiğimiz sağ taraftaki kolla kaldırmışlar. Tek bir kola hepsini entegre etmişler. Bu da bence maliyet açısından kaçılmış bir detay gibi olmuş gibi geldi bana. Ön tarafa doğru baktığımda buralarda saklama alanları bizleri karşılıyor. Burada bir adet daha saklama alanı verilmiş. Bu sanırsam takograf için olabilir. Yani bu araçta o tarz detaylar da oluyor biliyorsunuz ki. Takograf işlerine çok fazla hakim değilim. Bilgisi olan varsa bizleri bilgilendirirse yorumlar kısmında sevinirim. Direksiyonumuza geldiğimizde ise bas paket, premium paket olduğu için deri direksiyon bizleri karşılamıyor. Plastik bir direksiyon gelmiş. Bu detay beni biraz üzdü. Ayrıca burada yenilenmiş bir direksiyonumuz var. Bu direksiyon da bir önceki makyaj öncesine göre yenilendi. Burada gunmetal gri detaylar da eklenmiş. Sağ tarafa doğru baktığımızda hayalet kadranımızı değiştirebileceğimiz, sesli komut kullanabileceğimiz detaylar. Sol tarafa doğru baktığımızda hız sabitleyiciyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve de ayrıca sizlere ses açma, ses kapatma düğmeleri burada verilmiş. Sağ tarafta bir adet airbag'imizi de karşılıyor sizleri. Buralarda saklama alanları verilmiş. Orta kısma doğru baktığımda iki adet Type-C girişini görebiliyorsunuz. Çakmaklık girişini görebiliyorsunuz. Havalandırma alanımız orta tarafta iki adet ESP'yi kapatabileceğimiz, dörtlü tuşunu açabileceğiniz ve de burada bir kısım daha verilmiş. Kablosuz şarjımızı burada görebiliyorsunuz. Elektronik ve park freni eklenmiş. Bu da güzel detaylardan, makyaj sonrası eklendi bunda. Ayrıca auto hold dahil var. Altı ileri manuel viteste gelmiş. Bu da gayet ideal. Zaten genel itibariyle ticari araçlar manuel vites tercih edilir. Ama bu araçla otomatik tercih etmenizi bence öneririm. DSG 8 ileri şanzımanla geliyor. Gayet kuvvetli bir şanzıman o da. Ayrıca sizlere yakıt ekonomisi olarak da otomatik şanzımanlar biraz daha iyi bir yakıt ekonomisi sağlıyor. Orta tarafa doğru baktığımda burada koltuklarımızın altı çıkabiliyor diye hatırlıyorum. Bir adet çekme kolumuz var. Alt tarafta orta kısımda da sizlere koltuklarımızın altında bir saklama alanı sunabiliyor. Bunu ilk başta Ford Transit'te ve daha sonrasında diğer araçlarda da görmüştük. Ve Crafter'da da aynı sistemde devam ediyor. İki adet de yan tarafta koltuğu var. Bu koltuğu çıkartıp yatak yapanlar da olabiliyor. Bilginiz olsun. Torpido gözümüz de var. Sizlere gösterebileceğim kadar açayım. Torpido gözünü de gayet yeterli düzeyde. Torpido gözümüz var. İç tarafı da plastik olarak verilmiş. Sağ tarafta da bir adet daha bardaklığımız var. Üst tarafa doğru baktığımda da dokunmatik bir sisteme geçilmiş ama herhangi bir SOS tuşumuz burada yok. O eksi bir detay olmuş. Bu araçta Premium paketinde herhangi bir güneşli kısmında aynalığımız yok. Top Lion paketine geçtiğinizde bunlar ekleniyor. İlk olarak sizlere kontağı açıp burada kadranlarımızdan bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında multimedyadan bahsedeceğim. Şöyle kadranlarımıza baktığımızda ise bu araçta kadranlar olarak ekstra sizlere bir detaylandırmalar verilmiş. Şu anda araç taşıma modunda olduğu için ekranda tüm uyarıları veriyor bizlere. Bunlar normal durumlar. Aküyü şarj edin vesaire tüm detayları veriyor. Hayalet kadranın konusunda ben bunu çok beğendim. En azından dolu dolu bir hayalet kadran verilmiş. Bu dolu hayalet kadranı ben çok sevdim. Sol tarafta devri göstergesi, sağ tarafta hız göstergesi. Açımızı böyle değiştirmek istiyorum sizlere. Ekstra olarak göstermek istiyorum tüm detaylandırmaları. Evet, kadranlara baktığımızda ise 2 adet kadran veriliyor. Bunları sağ tarafta sol tarafta istediğiniz şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Ortalama hızı ekleyebilirsiniz mesela buraya. Genel itibariyle ayarları ekleyebilirsiniz. Ortalama tüketim, toplam mesafe, çalışma sıcaklığı, Mesela bu çalışma sıcaklığında bizlere, evet yağ sıcaklığında sizlere burada sağ tarafta gösteriyor. Sol tarafa doğru baktığımda ise burada da ortalama tüketim, toplam mesafe, AdBlue erişim. Tekrardan her detayı buraya ekleyebiliyorsunuz. Orta tarafta da sizlere görebileceğiniz üzere kilometre hızınızı gösterebiliyor. Tabela okuma sistemi var bu araçta. Bunların hepsini sizlere orta tarafta sunabiliyor. Bunları da sağ taraftaki direksiyon üzerindeki tuşlardan ayarlayabiliyorsunuz. Bir adet daha kadranımız var böyle. Benim sevdiğim kadran bu. Özellikle de bu kadranın böyle sunmaları çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ki VAG grubunda artı olarak kötü bir kadran daha var. Bu kadran dolu bir kadran ve de çok güzel bir kadran. Hoşuma gitti. Bu konuda da MAN'ı tebrik ediyorum ve de VAG grubunu tebrik ediyorum tabii ki. Ve aracımızın motoruna can vererek sizlere multimedyadan bahsetmek
istiyorum. Şöyle anahtarsız çalıştırmamız var bu araçta ve motorumuzu çalıştırdık.
Evet, sağ tarafta hemen bizleri logomuz karşıladı. Multimedyamıza geldiğimizde ise çok güzel bir multimedya bu araçta bizleri karşılıyor. Ayrıca ben bu multimedya biliyorsunuz ki Golf'te de incelemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Asistanlara direkt olarak değinmek istiyorum. Sizlerin en merak ettiği konulardan biri. Liste olarak sunduğunda Lane Assist şerit takip asistanı var bu araçta ve Lane Assist'in olması çok güzel. Hız uyarısı var, dikkat uyarısı var, yorgunluk uyarısı var, front assist ve çarpışma uyarısı, kör nokta uyarı sistemleri de sağ tarafta ve sol tarafta aynada sizlere ekstra olarak veriyor. Yorgunluk uyarısı vesaire bu tarz detaylar hepsi burada bulunuyor. O da çok güzel. Programa baktığımızda ise program olarak da sizlere bunları gösterebiliyor. Tabela okuma sistemi de hepsi mevcut bu araçta. Smart Link, kablosuz Apple CarPlay, kablosuz Android Auto. Klima menüsüne geldiğimizde burada klima menüsünü görebiliyorsunuz. Bunların hepsini açıp kapatabilirsiniz. Şu an için açmayacağım. Böyle baktığımızda bu detayları buradan değiştirebiliyorsunuz. Aracın üzerinde herhangi bir klima menüsü manuel olarak yok. Burada ekrandan ayarlamanız gerekiyor. Tüm klima menüsünü bilginiz olsun. Burada sağ tarafa örnek veriyorum klimayı açalım. Burada havalandırma sirkülasyonu da tekrardan sizlere gösterebiliyor. Mesela baktığımızda klimanın nereye verdiğini hepsini görebiliyorsunuz. Ve de şu anda çalışıyor. Hatta kapatalım şöyle klimamızı. Ön arka park sensörü var bu araçta. Şasi olmasına rağmen park sensörü var. Yani bilmiyorum, transitte hatırladığım kadarıyla şasilerde yok. Ama ekstra olarak geri görüş kamerası da yok bu araçta. Öneri ses yardımı diyor, telefon kısmına bakabilirsiniz. MY MAN 52 58 olarak görünüyor mesela. Ana menü kısmı çok güzel. Burada renk detaylarını, değiştirebiliyorsunuz. Yani benim ticari araç sevdiğimi hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle baktığımızda multimedyamıza çok güzel bir multimedya gelmiş arkadaşlar. Yakıt aldıktan sonra tüm verileri sizlere sunabiliyor. Motor konusunda da
bu araçta motor sesi vesaire.
<laughs> Ben seviyorum abi. Bu arabaları seviyorum. Özellikle de VAG grubunu çok seviyorum. Lastik basınçlarını gösteriyor. Klima menüsü. Genel itibariyle burada dokunmatik şeklinde de sesi açıp kapatabiliyorsunuz bu arada. Şöyle multimedyada bir sesi açalım. Bakalım bizlere sesi açacak mı? Evet, radyo diyelim.
Yani çok üst seviyede değil arkadaşlar ama gayet yeterli düzeyde. İç tarafı, yeni tasarımı, Man TG'nin nasıl, hoşunuza gitti mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Haydi gelin bakalım bitirişe doğru geçelim. Durun durun, sizlere anahtar tasarımından da bahsedeyim. Bu araçta tabii ki de yenilenmiş bir anahtar tasarımı var. Burada MAN logosunu görebilirsiniz. Çok şık duruyor. MAN logosunu beğeniyorum. Ayrıca bu araçta kilitleme ve açma tuşlarımız var. Panel van araçları satın aldığınızda ise orta tarafta bir adet daha tuş ekleniyor. Anahtarlarımız bildiğimiz diğer VAG grubunda olduğu gibi piyano black ve krom karışım güzel bir anahtarımız var. Nasıl, sizlerin hoşunuza gitti mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yeni man tge makyajlı modelinden 5160 modelinden bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz farklı herhangi bir detay olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bahsettiğim gibi bu aracı satın almak için açıklamada bıraktığım numara ile Man Mapar Otomotiv'e ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.